Herkese merhabalar. E, sulu boyayla perspektif çalışması yapılabilir mi gibi bir soru aldım ve ben de bunu göstermek istedim. Yalnız boyaması uzun süreceği için ben e, kurşun kalemle ayrı ve yapılmış ayrı göstermek istiyorum. Öncelikle perspektif için bizim bir ufuk çizgisine ihtiyacımız var. E, kağıdın tam ortası bu nokta ama biz perspektif çizgisini bunun şöyle bir ya da iki parmak üzerinden çiziyoruz. Görünebilmesi için ben şöyle bastırayım. Ee, daha sonra da e, dizeceğimiz ormanda bir yol olduğu için bu yol bir, iki, üç parçaysa şurası ve bu noktalardan şöyle ufuk çizgisine doğru giderek daralan, hatta tamamen kapanan e, şey çizebilirsiniz. Çizgi çizebilirsiniz. Size yardımcı olması için bu çizgileri e, uçuk şekilde çizin. Ben şimdi kamerada görünebilmesi için yapıyorum. E, uzaktaki nesneler her zaman daha küçük ve kısa görünürler. Yaklaştıkça bunlar daha iri ve daha kalınlardır, daha büyüklerdir. Şöyle bize en yakın olan en büyüktür. Ee, hem daha ince, hem daha kısa, hem daha kalın ve e, daha büyük olduğunu görüyoruz. Ee, burada dikkat edeceğimiz nokta ağaçları e, ya da çitleri ya da telefon, telgraf, e, elektrik direklerini çizerken perspektifte kullandığımız şu e, eğik çizgilerden e, aynı yönde yapmamaya çalışmak. Şurada ben sulu boya fırçalarımla göstermek istiyorum. Şimdi evet, perspektif çizgim böyle ama ağaçlarımı bu şekilde çizmeyeceğim. Ama yolun kenarından başlıyor. Evet, yolun kenarından başlıyor ama ben baktığım zaman ağaçları dik şekilde görüyorum. Bu yüzden de ağaçları dik şekilde yerleştirmeliyim. Bu telefon direkleri olabilir. Her şey olabilir. Ee, bu resmimizde arka fonu koyu yeşille renklendireceğim. Böylelikle uzaktaki ormanda uzaktaki ağaçların, bu bölge koyu yeşil, ağaçların giderek daha koyu, daha siyah, detayların daha az olduğunu görüyorum. Şu bölgeyi ise, bize yakın olan bölgeyi ise çimenlik alanı daha açık yeşille renklendireceğim. Bu kısımları renklendiriyorum, burayı renklendiriyorum. Resmimi kurumaya bırakıyorum. Daha sonra kahverengiyi mümkün olduğu kadar az su, bol boya alarak Ağaçlarımı çizmeye başlıyorum. Aynı mantıkla ağaçlarım dik duracak. Şimdi bu benim tamamlanmamış resmim. Ee, biraz önce gösterdiğimiz gibi e, ufuk çizgisi, ufuk çizgisine doğru daralıyor. Ağaçlarım bakın ne kadar bana yakın olan ağacın bir kağıt boyunda e, giderek ağaçlarım kısalıyor. Hem daralıyor hem kısalıyor. Bir yandan da aralarındaki mesafeyi korumaya çalışıyorum. Böyle bir yol manzarası, e, üzerimize gelen ağaçlar var. E, sünger yardımıyla ben burayı tamamladım. Burayı da sünger yardımıyla tamamladım ilk aşamada. Ama siz fırça da kullanabilirsiniz, parmak kullanabilirsiniz. Fırçanın şu böyle e, tel tel bırakması bize şey havası veriyor. Bu resim nasıl bitmedi? Bu resimde bana yakın olan, e, pardon, bu resimde bana yakın olan e, ağaçları, çimenleri biraz daha açık yeşillerle, sarılarla canlandırmak istiyordum ben. Bu şekilde eklemeler yapacaktım. Dilerseniz bu bir sonbahar olabilir. Bu nedenle de e, ağaçların yapraklarını daha kızıl, sarı tonlarında çalışabilirsiniz. Ben resmimi yapmaya devam edeyim. Size de iyi eğlenceler ve kolay gelsin.